Devam ediyoruz. Y eşittir x kare eğrisi ile diyor. Eğrisi y eşittir eksi x doğrusu arasında kalan bölgenin alanı nedir? Şimdi ilk önce y eşittir x kare doğrusu ne demek? Önce şunu şuradan bir çizelim. Şimdi burası artı x kare olduğu için sadece x kareli ifadeler arkadaşlar şöyle orijinden geçer. Burada y eşittir eksi x doğruları da biz bunlara ikinci açıortay doğrusu diyoruz arkadaşlar. Şunlara dikkat ediyoruz. Ne, ne istiyor bizden? Tam gerçi çizilmedi. Buradan geçecek anlamındadır. Şunu silelim. Şuraya çizelim daha iyi arkadaşlar. Daha net gözüksün. Şimdi şuradan dikkat edelim. Parabol dediğimizde ve y eşittir y eşittir x kare parabolün grafiğini bunu bu şekilde hayal edelim. Ve diğerini de renkliyle çizelim. Şimdi y eşittir x doğrusu dediğimizde tam buradan ortadan geçecek. Yani şuradaki grafikte bizim için y eşittir eksi x doğrusudur. Eksi x doğrusu biz buna ikinci açıortay doğrusu diyoruz. Dedi şuradan taralı alan arkadaşlar. Şuradaki taralı alan nedir demek istemiş. Bunu da bulabilmeniz için arkadaşlar şuradaki fonksiyondan şunu çıkartırsanız bulursunuz. Yani o alanı bulabilmem için arkadaşlar şuradaki kesim noktasını kesinlikle bulmam lazım. Neden? Çünkü ikisi de buradan orijinden geçiyor. Sıfır. Üst sınır belli, alt sınırı bulabilmem için ona dikkat ediyoruz. Anlamı şudur arkadaşlar. Hemen x kareden buradan bu taraftakini yukarıdan aşağıdakini çıkartıyorsunuz. Eksi eksi x kare arkadaşlar şey, eksi x eşittir sıfır diyoruz. Buradan dikkat ederseniz x kare artı x eşittir sıfır. Burası x parantezine aldığımızda x parantezine aldığımızda x artı birdir. Bu parantezleri sıfır yapacak değerler. sıfır versem sağlıyor. Bir de eksi bir versem sağlıyor. Dikkat ederseniz sıfır demek zaten orijinden geçiyor demektir. Ve demek ki alt sınırı da burada eksi birmiş. Bu alt sınır, alt sınır ve üst sınırlar belirledikten sonra gerisi formülümüz burada belli. Şurasını sadece şunu yazıyorsunuz. İntegral diyorsunuz. Alt sınır eksi bir, üst sınır sıfırdır arkadaşlar. Buradan x kare artı x diyorsunuz dx. Buradan gerisi artık e, integralimizin formülünüze devam edip alt ve üst sınırları yerine bırakıp sonuca giriyoruz. Hemen buradan bizim için şudur. X'in üzerine x karenin üzerine bir ekliyoruz. X küp oluyor. Paydayı yazıyoruz. Artı. Burası birdir. Burası x kare bölü iki edecek. Alt sınırımız eksi bir, üst sınırımız sıfırdır. Yerine yazıyoruz. Buradan arkadaşlar yerine yazarsak dikkat edersek hepsi bütün çarpanlarda sıfır olduğu için yazmanıza gerek yok. Yani işlemi mutlak içerisine de alabilirsiniz ama biz işleme gidelim. sıfır sıfır yazarsam sıfır bölü sayı sıfırdır. Eksi parantez açacağız. İkinci alt sınırımızı yazıyoruz. Burası tek kuvvet olduğu için birin küpü arkadaşlar eksi bir payda üç. Direkt yazıyoruz. birin bütün kuvvetleri çünkü birdir. birin karesi eksi birin karesi yani eksi bir ile eksi birin çarpımı artı birdir. bir bölü iki demektir. Ve buradan bunu iki ile bunu üç ile çarptığınızda arkadaşlar paydayı genişletiyoruz. Burası sıfır eksi, dikkat edersek iki kere eksi bir burası ne ediyor? Eksi iki. üç kere bir burası üç ediyor. Burası da bölü hemen ee, artık bölü altı etip paydamız şurası topladığımızda arkadaşlar sonuç itibariyle burası eksi bir bölü altı çıkacaktır ama biz mutlak olarak okuyacağız. Cevabımız bir bölü altı, yani alan negatif olmaz. Bakalım neresiymiş? Hemen B şıkkında gözüküyor. Bakalım yine diyor parabolü ile bir parabol fonksiyonu verilmiş. Parabolü ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanı kaç birimdir demiş. Bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bu tür sorularda tek yapmanız gereken önce x eksenin kestiği noktaları bulabilmek için çarpanlara ayırma metodunu kullanmaktır bunlarda. iki x eksi üç eşittir sıfır. Burayı sıfırlayacak değerler çarpanlara ayırmadan ne düşünüyorduk? Önceki bilgilerimizi hatırlayalım. İki sayının çarpımı burayı yani üçü verecekti. Toplamları burayı. Yani üç ile biri düşünüyoruz. Burası büyük sayı. Demek ki artıymış ki burası da eksi. Çünkü neden? Artı ile eksinin çarpımı eksiyi versin demektir. Burası x, x olarak düşünüyoruz. Şurası x artı üç artık çarpanları ayırma şekliyle devam ediyoruz. Eşittir sıfırla düşünüyoruz. Burayı sıfırlayacak değer eksi üç. Burayı sıfırlayacak değer birdir. Yani bu parantezleri sıfır yapacak x değerleri arıyoruz demektir. Ve buradan da artık benden istediği yani hayali olarak biri eksi bir. Şunu şöyle düşündüreyim size. Hemen burayı renkli de göstereyim. Yani grafik olarak da. Dediği şu arkadaşlar, diyelim eksi üç şöyle bir şey. Şurası eksi üç iken şurası da bir iken arkadaşlar ve şuradan da x'e sıfır verdiğimizde burasını da eksi üçte kesti anlamına geliyor. Yani şuradaki alanı istiyor demektir. X ekseni burası çünkü y ekseni burası. Gerisi Gerisi bizim için artık integral kuralıdır. Çünkü alt sınırlar üst sınırlar belli. Şuradan hemen dikkat edelim arkadaşlar. Alt üst sınırlarımızı belirtmek için. Eksi üç alt sınır, üst sınır birdir. Buradan dikkat edersek x kare artı iki tane x eksi üç dx diyeceğiz alanı bulmak için. Ve formül olarak şurası devam ettiriyoruz. X karenin üzerine bir ekliyoruz. X küp bölü üç. Burası birdir. iki ekle, bir eklesek burası iki çarpı x kare bölü iki edecek. Burası da eksi üçün yanına x yapıştıracaksınız. Çünkü sabit sayı, alt sınırımız eksi üç, üst sınırımız birdir. Burada sadeleşen iki var, onları da yok ediyoruz ve sonra yerine yazıyoruz. Üst sınırımız birdir, yerine yazıyoruz. Burada birin küpü arkadaşlar bir bölü üç. Birinci parantezimiz. Şurada arada artı var. birin karesi birdir.
İkiler gitti çünkü arkadaşlar sadece x kare kaldı burada. Bunu x kare eksi bir yerine yazdığımızda bir çarpı eksi üç eksi üçtür. Sonra eksi diyoruz. Buradan devam ediyoruz işleme. Sonra eksi üç yazıyoruz. Eksi üç arkadaşlar küp olduğu için, yani tek olduğu için eksi yaz. üçü üç defa çarptığımızda yirmi yedidir. Küpü çünkü demiş. Bölü üç. Sonra burası eksi üçün karesi artı dokuz. Eksi üç ile eksi üçün çarpımı o da artı dokuz edecek. Bundan sonra işleme devam ettireceğiz arkadaşlar. Bakalım neler oluyor. Şurası topladığımızda eksi iki ettiğini görüyoruz. Ve şunu şununla çarpıyoruz. bir eksi iki ile artı üçü çarptığımızda eksi altı etti. Payda üç yazılır böyle. Şunları topladığımda eksi dokuz arkadaşlar. Çünkü eksi yirmi yedi üçe böldüğümde hemen dokuz ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Hemen dikkat edin, artı dokuz artı dokuz, dikkat edin birisi gitti. Burası eksi dokuz kaldığını görüyoruz. Ve buradan da buradan çıkan işlem arkadaşlar eksi beş bölü dokuz ettiğini görüyoruz. Şey, beş bölü üç ettiğini görüyoruz. Eksi dokuz. Buradan üç kere dokuz yirmi yedi ediyor. Eksi beşi yazıyoruz. üç kere dokuz yirmi yedi. Eksi de var önüne. Hemen yirmi yedi yazıyoruz. Burası bölü üçtür. Toplasak burası eksi otuz iki bölü üç ettiğini görüyoruz. Bunu da mutlak değer içerisinde düşüneceksiniz. otuz iki bölü üç olmalı bunun cevabı. Arkadaşlar sonuç itibariyle otuz iki bölü üç bulduk. Şıkkımızı da düzelttik bakalım. E şıkkında otuz iki bölü üç var. Cevabımız otuz iki bölü üç olacak. Dikkat ediyoruz bu tarz sorularda. Şimdi bakalım yine bir e, eğri sorusu diyor. Şurası dikkat ederseniz arkadaşlar diyor ki y eşittir kök x eğrisi ile x ekseni x ekseni x eşittir dört doğrusu arasında kalan bölgenin alanı nedir? Yani şöyle bir şey düşünelim. Grafik olarak rastgele diyelim. Şöyle bir şeyse kök x ekseni arkadaşlar şöyle çıktığını düşünelim. Ve buradan şurası x eşittir dört ekseni, yani buradaki bilgiyi istiyor demektir. Bu anla, şu anlama geliyor. Şu kök x ekseni ise, yani kök x eğrisi ise, burası da x eşittir dört eğrisi ise, o zaman burası dikkat ederseniz arkadaşlar sınır zaten belli. Sınır belli olduğu için hemen integral sıfır ile dört arasına gelmiş. sıfır ile dört arasında kök x değeri demektir. Hepsi bu. Buradan da hatırlayalım bilgilerimizi. Şurası iki idi arkadaşlar. Şurası bir. Ne yapıyorduk? Dışarı çıkartınca. Dışarı çıkartınca kökün derecesini başa çarpıyorduk. Başa getiriyorduk. Kökün derecesiyle sayının derecesi toplayıp X'in üstüne yazıyorduk. Ve x'in üstündeki sayı paydaya ve sınırlarımız sıfır ile dört dediği için yazıyoruz. Ve burası bizim için x kare çarpı x olduğu için kareköklerde x kare direkt çıkar arkadaşlar. X çarpı iki var. Çarpı kök x bölü üç olacak cevabımız. Ve getirip sınırlarımız nedir? sıfır ile dörtü yerine yazıyoruz. Yerine yazalım. iki çarpı x gördüğümüz yere dört yazıyoruz. Burası kök dört bölü üç. Şimdi burası sıfır yerine yazdığımızda bölü üç olacak. sıfır yazdığımızda burası sıfır yutan eleman olduğu için direkt burası sıfır olacağı için yazmaya gerek yoktur arkadaşlar. Çünkü işlemi direkt alt sınır sıfırlıyor. iki kere şurası iki kere dört hemen sekiz. Karekök dörtte iki çıkar bölü üçtür. Burası on altı bölü üç edecek cevabımız. Bakalım nerede var? Hemen D şıkkında var. Dikkat ediyoruz. T değişkeni diyor. T değişkeni gün olarak gün olarak zaman göstermektedir. Göstermek üzere bir fabrikanın gün itibariyle satışları y eşittir diyor kırk beş kök t artı altmış fonksiyonu ile belirlemektedir. Bu fabrikanın ilk on altı gündeki satışları top, satışları toplamı nedir? Yani sınır vermiş arkadaşlar. sıfırdan on altıya kadar verilen sınır da belli. Burası kırk beş çarpı kök t marjinal olarak düşüneceksiniz bunu. Artı altmış. Burası işte t olarak düşündüğü için biz de dt diyeceğiz arkadaşlar. Yani integralimiz, değişkenimiz burası t olarak gösterilecektir. Hemen köklü ifadelerin artık elimiz alışsın. Köklü ifadelerin integrali alınırken buradan hemen alıyorum arkadaşlar. kırk beş sayısı sabit yaz buraya. Buradaki sayıların toplamını yaz. T'nin üzerine yaz. T küp bölü burada iki çarpı iki başa gelir. Bölü T'nin üstündeki sayı artı altmışın yanındaki sayı T ise T yazılır. Yani eğer değişkenimiz x olsaydı x yazardık. O o kadar önemli değil. sıfır ile on altı arasındaki değişimi istemiş. Şimdi buradan hemen işlem kolaylığı var görüyoruz. Dikkat edersek kırk beşi üçe bölersek on beş, buranın otuz ettiğini görüyoruz. Ve buradan işleme devam ettirirsek burası da t kare çarpı t'den otuz çarpı t çarpı kök t, burası artı altmış t, böyle yazarsak işimiz daha kolay, sıfır ile on altı arasında daha iyi hesaplarız. Şimdi yerine yazıyoruz. Alt sınırda her çarpanda t olduğu için sıfır olduğu için yazmanıza gerek yok. Direkt on altı yazarsanız yeterli. Şurası otuz çarpı on altı çarpı kök on altı artı altmış çarpı on altı. Şimdi buradan şu ikisi, şurası arkadaşlar çıkarttığımızda burası dörtün karesidir, dört çıkar. Şu ikisini çarptığımızda hemen burası dört yüz seksen çıkar. Burasını çarptığımızda altmış ile on altıyı çarptığımızda burası da arkadaşlar dokuz yüz altmış ettiğini göreceğiz. Buradan da hemen şunu çarpalım. Bir yerden çarparsak arkadaşlar kırk sekiz ile şu boşlukta çarpalım. Hani hata yapmamanız için kırk sekiz ile dörtü çarpalım. Hemen dikkat edersek dört kere sekiz otuz iki elde var, e, üç, on altı yüz otuz iki elde var üç, on dokuz ediyor. yüz doksan iki. Buradan da dikkat edersek bir sıfırımız var. bin dokuz yüz yirmi ettiğini görüyoruz. Yani şurası hepsini çarparsak bin dokuz yüz yirmi. Şurası artı dokuz yüz altmış. dokuz yüz altmış. bin dokuz yüz ile dokuz yüzü toplasak bin sekiz yüz, şey iki bin sekiz yüz. yirmi ile altmışı toplasak arkadaşlar seksen eder. iki bin sekiz yüz seksen eder. Bu fabrikanın ilk on altı gündeki satışların toplamı. Bakalım nerede varmış? C şıkkında varmış. Cevabımız E şıkkında gözüküyor.